Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Throwing the baby out of the bathwater. Yani direkt kabaca Türkçe'ye çevirirsem bebeği banyo suyuyla dışarı atmak gibisinden bir şey çıkıyor. E tabii ki bu anlama gelmiyor. Kurunun yanında yaş dayanar demek arkadaşlar. Ve e, hikayesinde bebek ve banyo suyu gerçekten geçiyor. Hazırsak hikaye geçelim, değil mi? Çok iğrenç gelecek belki ama bin beş yüzlü yıllarda aileler yılda bir kez duş alırlardı. Keza nedenini bilmiyorum ve bilmek de istemiyorum açıkçası. Ve daha da kötüsünü söyleyeyim. Hepsi aynı banyo suyunu kullanarak duş alırlardı. İlk olarak erkekler duş alır, sonradan kadınlar ve en sonunda çocuklar ve bebeklerdi. E haliyle bu kadar insan ard arda duş aldığı için banyodaki duş alınan su sonunda pisleniyor ve suyu son kullanan insan netice itibariyle pis bir suda banyo yapmış oluyor. Ve maalesef bu sona kalan insan o dönemin hiyerarşisi gereği bebek oluyordu. Şimdi şöyle bir şey var. O pis suyun bir şekilde boşaltması lazım yani biliyorsunuz o küvetin içinden. E bebek de e, sona kaldığı için o pis suyun içerisinde kaybolmuş vaziyette. Küçük bir şey zaten. Şimdi su ile bebeği aynı anda boşaltma riski doğuyor bu şekilde. E, videonun başında demiştim, hatırlıyorsunuzdur. E, bebeği banyo suyuyla atmak. Yani throwing baby out of the bathwater. Yani kurunun yanında yaş dayanıyor arkadaşlar. Bu deyim hikayesi de buradan geliyor.